Şark Serdarımız Sinan Paşazade yollamış hünkârım. En azılı Celali reisleri bunlar. Çok şükür neferleriniz çapulcuya aman vermiyor.
Albızlar alasıca.
Acemiler.
Şu Acemi İskender nasıl kurtardı paçayı? Sen kalk Padişah Efendimiz'e saldır. Sonra tek parça halinde geri dön.
Ağam, bir garip vahşi adamlar geldi. Üstleri başları tuhaf. Kanatları da var. Seni soruyorlar. Deli Devran mıdır nedir?
Vahşi değil, acemi olan. Deliler onlar. Deliler.
Yaralı bir adam da getirmişler ağam. Savaştan mı kaçmış ne?
Hayırdır inşallah.
Deli Devran, hoş gelmişsin. Kim bu gafil?
Adı Bekir. Tokat Kalesi'nin muhafızlarındanım deyince ben de aldım mecbur size getirdim. Yoksa kendim sökerdim ciğerini.
Yeniçeri mi bu? Emin misin? Kapıda neyin üzerinde durursun?
İkrar üzerinde.
Kapıdan ve eşiğinden muradın nedir?
Kapı şeriattır. İmam Ali'den ibarettir. Üstü Muhammed'dir. İki kanadı da Hasan'la Hüseyin'dir.
Pir ortasında nişan nedir?
Tevella ve teberradır.
İnandık. Kabul eyledik ki yoldaşımızsın. Şimdi söyle, savaş meydanından kaçtığın doğru mudur?
Amasya'yı basan Celali eşkıyasına karşı savaşırken kaçtım. Lakin mecburdum.
Sus! Bire melun! Bir yeniçeri şerefi için yaşar. Bilmez misin? Hak için can verir. Yoldaşlarını satıp düşmandan korkup kaçan bizden değildir. Aşçı başım!
Tez hazırlayın bu gafili. Ağalar divanı toplansın.
Davan Ağalar Divanı'nda görüldü. İkrarın üzere cenk meydanından kaçmak, yoldan çıkmak, yoldaşlarına ihanet etmek suçlarından idam edileceksin.
Zülfikar ağam! Kaçtım. Gene olsa gene kaçarım. Siz burada bir yalanın içindesiniz. Hakikatlerden haberiniz yok.
Hakikat dediğin nedir?
Celal eşkıyası aman vermedi bize. Kırıp geçti. Kazanı şerif üzere yemin ederim ki paşalar size yalan söylüyor. Her cephede mağlup oluyoruz.
Bu sabah zafer müjdesi aldık daha. Sinan Paşazade eşkıyanın başı olan üç hainin kellesini gönderdi.
Siz de inandınız mı? Köylüydü onlar. Eline kılıç dahi almamış üç zavallı. Celaliler geliyor. Hem öyle bir geliyorlar ki taş taş üstünde, baş baş üstünde kalmayacak.
Ne malum doğru söylediği.
Hünkârım ölüme gidiyordu. Neden yalan söylesin? Eğer anlattıkları doğruysa büyük bir ihanet içindeyiz demektir.
Derviş.
Ne yazık ki itimat edeceğimiz paşa sayısı bir elin parmaklarını geçmez.
İzniniz olursa ben güvendiğim birkaç adam alır, gidip hakikati kendi gözlerimle görürüm.
Sana burada ihtiyaç var Zülfikar. Zira esas hainler aramızda. Sarayımda. Etrafımda. En yakınımda. Belki her gün yüzlerine bakıyorum. Lakin göremiyorum.